Yurt dışında mimarlık, iç mimarlık veya endüstriyel tasarım okumak mı istiyorsun? O zaman sadece resim çizmek yetmez. Senin çizimle artı tasarım artı teknik gücünü birleştiren etkileyici bir portfolyoya ihtiyacın var. Atölye İzmir Portfolyo Hazırlık Programı bu Ekim'de başlıyor. Düz çizgiden mimari eskize, teknik çizimden objeden ve mekan tasarımına portfolyonu tasarla. Cumartesi günleri sadece dört kişilik özel sınıflarda iki yüz saatlik yoğun uygulamalı dersler, sekiz ay süren profesyonel içerik. Sanat ve tasarım tarihinden kültürüne teorik bilgileri içeren dersleri online izle, atölyede birebir uygula. Akademisyen eğitmenlerle kendi yetenek hikayeni yaz. Hayalini izlemek yerine onu tasarla. Bu sadece bir resim kursu değil. Kişiye özel portfolyo tasarım ve danışmanlığıyla. İstediğin bölümü seç, portfolyon seni yansıtsın, kimliğin olsun. Üniversitelerin ön başvuru şartı portfolyonla fark yarat. Üniversitelerde bu imkanı yakala.